Hadi arkamdan gel. Siz ve sessiz ol. Her an bizi duyabilirler. O yüzden burada çok sessiz olmamız lazım. Hadi gel. Onlarda herhalde bıçak yok şu anda. Evet. Bıçak yok. Nereden bilebilirler ki bizim geleceğimizi? Şşt, neyse. Sessiz ol hadi. Gidelim yavaştan. Açılmadı gitti. Siktim kapısı. Ben geldim. <laughs> Hey, ne oluyor? Ben geldim işte. Ne bekliyordun? Geber. Kanka hadi hızlı gel. Ben adamları öldürdüm. Geliyorum. Beni bekle. Ya neden sıkamıyorum ki? Çok saçma. Lan adam içeri bomba attı. Hayır, bırakmalıyım şunu. Bırakmam lazım. Adam içeri bomba attı. Hayır. Hey, buraya gel lan çakal. Aa, ah. Aa, sana. Aa. Şimdi siktim seni. Ah, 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 ah. Hayır. Ah, git. Ah. Hayır. Ah. Ah, en azından yaşıyorum. Şerefsiz. Hey, sen yaşıyor musun? Geber. Gebermiyordu pezevenk. Ah, sonunda öldü. Ah. Ah, ne yapacağım? Burada da kaldım, çıkamıyorum da. Şimdi askerler gelip beni öldürebilir. Buradan çıkarsam her an ölebilirim yani. Ölme tehlikem çok yüksek. Yine de çıkacağım. Yine de çıkacağım ben buradan. Korkmuyorum. Bana ne askerlerden. Neredesiniz lan? Neredesiniz lan? Aha da buradayım lan. Aa! Aa!